Selam. Seni kontrole geldim. Meyve de getirdim.
Tabii gir içeri. <laughs> Şapşal kafam. Yorgunluktan ne yaptığımı bilmiyorum.
Toparlamış gibisin.
İyiyim. Buyur şöyle. Şey, bu arada sen karakola gittin mi? Bir haber var mı?
Gittim gittim. Tabii ihbarda bulundum. Bekleyip göreceğiz. Ee, ben şunları yıkayayım geleyim.
E, tamam.
Sen dinlenseydin.
Yok, iyiyim ben. Sana bir tabak çıkartayım. Oo.
Hop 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 hop. Şey, iyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim. Ben en iyisi tabak yapayım sana.
Sağ ol.
Kusura bakma Hafize, seni yordum ama anahtarımı unutmuşum.
Ee, hiç önemli değil.
Ee, şey, Melek döndü mü okuldan?
Döndü döndü. Gelir gelmez mutfağa daldı, kurt gibi acıkmış. Ee, karnını doyurdu, şimdi odasında.
Tamam, ben bir bakayım.
Hicran konakta mı?
Ee, sizden hemen önce geldi.
Tamam.
Allah kahretsin. Aa Emre'cim. Nihayet dönmüşsün. Konuşmamız gereken şeyler var.
Daha sonra Eliz. Önce Hicran'la konuş.
Yalnız konu önemli. Holdingle ilgili.
Ne yaptınız? Hallettiniz mi? O alçağı def ettiniz değil mi?
O konunun muhatabı ben değilim Emre. Beni bu konuda asla suçlama. O adamı şirkete Nurten Hanım soktu ve yine o çıkaracak.
Bu mesele hepimizin meselesi. Halama yardımcı ol ve bu meseleyi çözün. Verin parasını defolup gitsin. O sözleşme öyle ya da böyle feshedilecek. Halam bir hata yapmış olsa da sen şirketin ortağısın. Bu konudan kaçamazsın. Bu mesele çözülene kadar da ben başka bir şey duymak istemiyorum.
Artık hiçbir şey umurunda değil değil mi Emre? Tüm dünyan Hicran ve sen onun yörüngesinde başıboş dönüp duruyorsun.
Ama az kaldı. Yakında bitecek. Yavaş ama emin adımlarla ilerliyoruz mutlu sona doğru. Bulabildin mi?
Arıyorum Yeliz Hanım. Bana biraz süre verirseniz.
Süre falan yok. Çok acil olduğunu söylemiştim sana. Derhal bulup getireceksin.
Çok taze görünüyorlar. Çok iyi düşünmüşsün.
Düşünmedim. E, yani yolda geçerken gördüm öyle. Hastasın diye alayım dedim denk gelince.
Şey, ya ben sana teşekkür etmek için bir türlü fırsat bulamadım Cihan.
Tamam canım abartma. Ya. Alt tarafı bir kilo mandalina, yarım kilo elma var, bir şey değil.
Sadece meyve için değil, her şey için çok teşekkür ederim. Yani dükkana giren hırsızı kovaladın, sonra polise gittin, sonra bana yardımcı oldun. Her şey için çok teşekkür ederim Cihan.
Eyvallah.
Umarım o adamla paraları harcamadan yakalanır. Çünkü o paralar yalnızca benim değil, yardıma ihtiyacı olanlarındı.
Hoş geldin Hicran abla.
Asıl sen hoş geldin benim küçük fıstığım. Ee, anlat bakalım nasıl geçti okul? Nereye? Yüz almışsın.
Senin sayende. Hatırlıyor musun? Eskiden bana Atlas'tan ülkemizi anlatıyordun. Dağlar, göller, nehirler, bitkilerin nerede yetiştiğini söylüyordun bana.
Canım, canım meleğim benim.
Gözlerin niye doldu Hicran abla?
Keşke rapor hayal ettiğim gibi çıksa. Sen benim kızım olsan, canım, kanım olsan. Ama Leyla haklı. Buna imkan yok. Ben kendimi kandırdım sadece.
İyi misin Hicran abla?
Sen yanımdayken ben hep iyiyim bir tanem.
Canım Hicran ablam benim.
<clears throat> Ee, bölüyorum ama konuşmamız gerekiyor.
Ee, Melek'le ilgileniyorum. Görüyorsun şu an hiç müsait değilim.
Evet görüyorum ama bekleyemez. Lütfen.
Geliyorum. Melek'cim sen beni burada bekle tamam mı?
Artık bu duruma bir nokta koymanın zamanı geldi. Bana her şeyi açıklayacaksın. Bana karşı olan bu soğukluğunu, uzaklığını, benden sakladığın her şeyi açıklayacaksın.
Biz söylenecek her şeyi söyledik. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok bizim.
Var. Sen benim nasıl üzüldüğümü görmüyor musun? Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim. Ben seni üzecek bir şey yapmadım.
Keşke o kadar kolay olsa.
Sadece senin iyiliğin için uğraşırken bana niye bu haksızlığı yapıyorsun?
Neden vazgeçmiyorsun? Neden hep aynı konuyu tartışıyoruz biz?
Sen bana dürüst olana kadar biz bu konuyu tartışacağız.
Bana dürüstlükten bahsetme lütfen.
Asıl sen bundan vazgeç. Beni yargılamandan, beni suçlamandan vazgeç. Ben sana yalan söylemedim.
Bana yemin edebilir misin? Bana yalan söylemediğine, benden bir şey saklamadığına, bana oyun oynamadığına. Hı?
Yemin ederim ki ben senden bir şey saklamadım.
Keşke inanabilsem sana. Gözlerin o kadar gerçek ki. Ama olmaz. Melek'le ilgili gerçeği öğrenmeden bu şüphe geçmeyecek. Olmaz, yapamam. Leyla haklı. Belki de ben kendimi olmayacak bir rüyaya kaptırdım. Kızımın hasretiyle gözlerim körleşti resmen. Allah'ım sen gerçeği bulmama yardım et. Paramparça oldum, kayboldum. Sen bana yolumu göster Allah'ım ne olur.
Niye Hicran? Ha? Niye?
Çünkü sana inanmıyorum, güvenmiyorum hiç kimseye, hiçbir şeye. Herkes arkamdan bir şey saklıyor. Kapalı kapılar ardından bana oyunlar oynanıyor. Ya ben kızıma kavuşmaya çalıştıkça birileri alay eder gibi benim üstüme basıp geçiyor.
Bana yemin edebilir misin? Bana yalan söylemediğine, benden bir şey saklamadığına, bana oyun oynamadığına. Hı?
Bana güvenebileceğini bildiğin halde niye yapıyorsun bunu Hicran? Bu acı, bitmiş halin nasıl sebebi ne? Ne saklıyorsun benden?